Fezai arıyorum. Alo efendim Tertip.
Ortağım, sana biri iyi, biri kötü iki haberim var.
Bir iyi bir kötü mü ne lan? O ne lan?
İyi haber, bu Vedat denen şerefsizin peşindeyim, İzini kaybetmedim. Kötü haber, evinden çıktı, bindi arabasında bir yere gidiyor, haberim olsun.
Nasıl? Ne diyorsun lan sen? Dur dur oğlum dur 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 dur. Jandarma geliyor zaten. Dur dur gözünü seveyim Fezai.
Ne olmuş amcaoğlu?
E, e, tamam. Lan işte! Dur lan dur! Dur lan dur kaçma! Ortağım, kötü haberlere bir tane daha ekliyorum. Adam kaçtı.
Allah seni ne yapmasın ya. Fezai amcaoğlu şey Vedat kaçıyormuş amcaoğlu. Koş koş koş. Koş koş. Koş koş.
Hadi amcaoğlu Allah aşkına daha hızlı. Hadi Allah aşkına daha hızlı ya.
Ya gitmiyor amcaoğlu gitmiyor. Ne öreyim yani? Sınırları zorluyorum işte. Gitmiyor anca bu kadar gidiyor. Ne yapayım yani?
Bak Armangay yolundan geçmeden yakalamamız lazım. Eğer kaçırırsak daha da yakalayamayız he.
Ya ne öreyim amcaoğlu gidiyorum işte yani. Bu bu kadar işte. Ne yapacaksın?
Hadi bas la bas bas bas.
Ya basıyorum.
Bas konuşma hadi.
Alo Taner, bu Çamlıbahçe ilerisinde bir değirmen yokuşu var. En kestirme yol orası kardeşim. Haydi.
Tamam abi.
Şoför var burada be şoför. Şoförlerin kralı burada kralı. Bas!
Ya Çamlıbahçe'nin ora ne alaka amcaoğlu ya? Değirmen geçidi ne alaka?
Ya tamam hadi sen sür işte sür sür.
Sürüyoruz amcaoğlu işte bak.
Aa gördüm la. Gördüm la bak bak bak. Bak la bak. Kır la kır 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 geç. Bas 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 bas. Bas bas bas. Sonunda yakaladık seni.
Kardeşimin yaptıklarının hesabını vermeden nereye kaçıyordun? He?
Lan alemimizin başını açtın, dertlerin hesabını sormadan kaçabileceğini mi sanıyorsun ha?
Bırakın beni ya. Ben bir şey yapmadım. Suçum yok benim.
Hala konuş.
Veysel için bunu bir temiz dövelim amcaoğullarımı. Ağzını burnunu dağıtalım. Ne diyorsunuz?
Vallahi Selami doğru söylüyor amcaoğlu. Bunu iyice benzetmeden kimselere vermeyelim.
Bir durun, sakin olun. Bunu alacağız, biz adalete teslim edeceğiz. Durduk yere başımızı belaya sokmayalım. O cezasını orada çekecek ve Veysel'imizi de geri alacağız, tamam mı?